Evet arkadaşlar, eşiği söktüm ama eşiği sökmeye hiç gerek yokmuş. Şurada bacakları varmış. Alyandan ayarlanabiliyormuş. Allah'tan hiçbiri pırtmadı. Hemen geri yerine koyayım. Buradan yükselteyim. Çok sevindim. İnanılmaz. Umarım hiçbiri pırtmaz. Evet, bunu bir alyanla. Aha. Korktunuz başımıza geldi arkadaşlar. Bir kaybımız var. Evet, iki oldu. İşte öğrenmiş olduk biz de. Evet. Şimdi bunları geri takacağım. Diğerleri de çıkıyor. Evet, diğerlerine bakmayayım. Hemen sırayla yerine yerleştireyim. Alyan anahtarlı ayarlarını yapayım. Onu da size göstermek istedim. Altında alyan anahtarla yükseltme imkanımız varmış. Yerine oturtalım. Zor bir gitar arkadaşlar. Yani kolay bir gitar değil. Şimdi yeni modern gitarlar daha kolay. Evet. İki büklüm olduk yani, bir tel takacağız diye. Biraz acemiliğimizden kaynaklanıyor. Biraz da sistem cidden sıkıntılı yani.
Şunu da bir ayarlayalım arkadaşlar. Bazen dükkana müşteri geliyor. Kusura bakmayın. Yani ben e, şeyde bir pasajın içindeyim. Akşamları böyle video çekme olanağım yok. Çünkü pasaj kapanıyor. Pasajımızın güvenliği var. Kilitliyor. Pasajı gidiyorlar. Yani güzel bir atölye bulmak zor. Ve Allah'tan burayı buldum ya. Burası iyi. Evet, önce bunu oradan geçirmem lazım. Oh of. Alper'e söyleyeceğim, bir dürümle kurtulamaz yani. Ben de seviniyorum, böyle gitarlar geliyor abi diyor. Ah. Al sana böyle gitarlar. Bir de telleri çıkardık, sıktık falan ya. Evet. Bir de yanlış yere takmışız oh. Bu videodan sonra kimse gitarını tamir ettirmek için <laughs> ben alamaz. Allah'ım ya Rabbim. Sabır. Arkadaşlar yanlış yere takmışız. Hemen bir yana alalım. Aa bak böyle de güzel oluyor. Taktıktan sonra zaten bükmüştüm. Evet, böyle bayağı iyi oldu yani. Arkadan da inceden arabesk rap. Türkiye genç gerçekleri.
Telefonumun aslında pili iyi gidiyordu ama video çekince çok yakıyor arkadaşlar videoda. Aslında istiyorum şu vlog kameralarından da, çok pahalı. Bir de YouTube'dan para kazanma imkanını bitirdiler. Sağ olsunlar. İhtiyacı yok diyorlar ya, bizim vatandaşımızın YouTube'dan alacağı paraya ne gereği var kardeş. Biz anca YouTube'a para kazandıralım. Öyle bir yasa çıkarmış ki mesela dükkanda çekiyorsun ya videoyu. Dükkanın stopajını ödeyeceksin şeye, bir de yani o dosyaya. Ulan. Yani aklıma gelmezdi benim şahsen. Ya kötü bir şey yapmaya çalışsam da aklıma gelmezdi. Bu kadar, bu kadar gelmezdi yani. Ha belki daha değişik şeyler aklıma gelirdi ama şöyle yaptım arkadaşlar, çıkıyor bu. Biraz gıcık ama sıktım mı çıkmaz. Şunu da takayım, bir bu kaldı. İlk başlayan bir arkadaşım için asla tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Tip köprüleri. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ha, param var alırım diyorsa başka bir şey. Ben tavsiye etmiyorum.
Hele ucuz Floyd Rose gitarları hiç tavsiye etmiyorum. Evet, bağladık. Şimdi istediğim kadar düşürebilirim. Şuradan da bakalım kaç numara alyanla ayar oluyormuş. Bu değil herhalde, biraz daha kalın. Bu da kalın geliyor. Evet, sanırım bu olması lazım. Boşta mı acaba? Bayağı bir derin herhalde altı. Ah. Sanki altta bir şey değmiyormuş gibi. Veya bu buna değilmiş gibi. Daha ince mi acaba? Daha da ince olması lazım. Aynen, daha inceymiş. Ha, bu çok gerizekalı bir şey yani. Daha ince olması. Evet arkadaşlar, bulduk yükseltilecek <laughs> yeri de. Şimdi kafama göre yapabilirim. Evet. Evet, çok güzel oluyor. Ruh durumumdaki değişimi <laughs> görüyorsunuz yani. Aha. Ah, biraz tabii çok yükseltmişim herhalde. Biraz düşüreceğim. Minik bir alyanla aynı. Şunlar, şunun alyanı herhalde değil mi? Aynen, bunun, bunun alyanıyla ya bu saçma olmuş. Bunu kabul edelim, bu saçma. Evet, şunu biraz yükselteceğiz. Çünkü arkaya değiyor. Biraz daha düşüreceğiz burayı. Çok az bir yükseltme.
Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Bulduk dertlerin dermanını. Şimdi de ee, şey yapacağız. Ee, ayarını yapacağız. Telleri biraz sertleştireyim. Bu alyanla onun ayarlanması gerçi o kadar da güç gerektirmiyor ama yine ben bir kalınlığı koyardım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Müzik dolu günler dilerim.